Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Bugün sizlere bu mekik modelimi yapacağım. Çok güzel bir model. İki tanesini yaptım. İki tane mekik dolduruyorum. Ee, bir tanesini fiyonkunu yapıyorum, bir tanesini şu tarafını üstünden de iğneyle geçiyor. Şu şekilde iki sırada iğne yapıyorum. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Yeşille başlayacağız. Fiyonkunu yapacağım önce. İpimi birleştirdim, beyaz ipimi. İki tane düğüm attım arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi yirmi tane ilmek yapacağım. Bir üst bir alt. Mekin yapılışı zaten öyle. Bir üst bir alt düğüm atıyorsun. yirmi tane ilmek yapacağım. Şu şekilde. Evet, yirmi tanesini yaptım. Şimdi yedi tane kirpik yapacağım. yirmi tane kirpik yapıyorum. Pardon, yedi tane kirpik yapıyorum. Evet arkadaşlar, beş tanesini yaptım. altı, iki aralarında iki tane ilmek çekiyorum, bir üst bir alt. Şu şekilde yedi tane yaptım. Şimdi on altı tane ilmek yapacağım. dört, beş, altı. Şu şekilde arkadaşlar on altı tane ilmek yaptım. İpimi çekiyorum. Şöyle. Şimdi bir tane daha yapacağım. Aynı şekilde ipimi birleştireceğim. Tekrar iki tane düğüm atıyorum. Şimdi on altı tane ilmek yapacağım. sekiz tanesini yaptım. Evet, on altı tane yaptım. Tekrar yedi tane kirpik yapacağım. Bir tane kirpik çekiyorum. Arasında bir üst bir alt ilmek çekiyorum. Şöyle. Tekrar bir kirpik daha yapıyorum. Şu şekilde.
Bir tane daha yapacağım. Şimdi yirmi tane daha ilmek çekeceğim. Evet, yirmi tane ilmek çektim. Tekrar ipimi sıkıştırıyorum. İpimi çekiyorum. Alt taraftaki ipimi şu şekilde arkadaşlar iki tane yaptım. Şöyle fiyonkunu yaptım. Şimdi şu kısmına geçiyoruz. Dolgusuna geçiyorum arkadaşlar. Şunu yapacağım şimdi. Şu şekilde yeşil ipimi parmağımın üstüne alıyorum. Şöyle birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle üç tane düğüm atacağım. üç tane düğüm attım. İpimi çekiyorum. Parmaklarımın üstüne alıyorum. Şu şekilde. Şöyle bu tarafta bir tane bir bu tarafta bir tane şu tarafta bir alt bir üst dolduruyorum. Göz kararıyla dolduruyorum arkadaşlar. Siz sayabilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Şu şekilde. Şu şekilde doldurdum birazını. Şimdi bu tarafa geçeceğim. Şimdi kirpiklerini yapacağım arkadaşlar. Şöyle çıkardım. Parmaklarımı içine aldım. Şöyle şu şekilde hareket etmeyen tarafı dolduracağım. Şimdi kirpiklerini yapacağım. on tane on tane zincir çekeceğim. Şöyle sıkıştıralım biraz. on tane kirpik yapacağım. Şöyle bir tane kirpik yaptım. Bir üst bir alt düğüm attım. Aralarına şu şekilde. Arkadaşlar kirpikleri eşit olsun ki iğnesi güzel dursun. Şöyle mekikle ayarlıyorum.
yedi tane yaptım. Şöyle on tane kirpik yaptım. Şu şekilde on tane kirpik yaptım. on tane ilmek yapacağım. Evet. on tane ilmek yaptım. İpimi çektim şöyle. Şimdi yeşil ipimi çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde. Şimdi iplerimi koparacağım. Önce biraz koparalım. Sonra yeşili. Şu şekilde hanımlar. Evet arkadaşlar, şimdi üstündeki iğneyi yapacağım sizlere. Şöyle. İlk baştakine bağladım iğneyi. Ondan sonra ikincisine batırıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Tek tek böyle alıyorum. Şöyle. Şöyle hanımlar. Şu şekilde tek sıra geçiyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Şu ikisini de yapacağım. Ondan sonra son sıramı yapacağım. Evet, tek sırası bitti. Alt e, kısmı bitti arkadaşlar. Şimdi son sıraya geçiyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ondan sonra buraya atıyorum.
Şu şekilde iğnemi şuraya batırıyorum. Küçük bir ilmek yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar geri dönüyorum. Aynı yere batırıyorum iğnemi. Ondan sonra ikincisini atıyorum. Şöyle beş tane olacak. Arkadaşlar biraz bozuldu. Şöyle basit bir modeldir arkadaşlar. Çok rahat yaparsınız. Altında iğneyle yazmanın üstünde yapabilirsiniz. Tığla da oluyor. Şu şekilde son olarak atıyorum. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motifim bitti. Şu şekilde çok güzel oldu. Sonra şunları çakmakla yakarız, açılmasın diye arkadaşlar. Çok güzel bir model. Böyle renk renk lale gibi duruyor. Harikadır arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.